Gerçekten boyatınca kendime geldim. Çünkü sarı saç kıvırcık yaptığınızda o kadar kalitesiz ve o kadar böyle tiftik tiftik duruyor ki yani hiç onu o hoşuma gitmemişti. Neyse şu, şu konuyla Neyse bahsedeceğim konu şu, e, düğün olayı. Herkes elbisemi ve kimin evlendiğini çok fazla soruyor. Ama zaten yarın bunu göreceksiniz. E, ve arkadaşlar iki gün önce de başka bir çok yakın arkadaşım, abi hani ben iki üç hafta sonra galiba evleniyorum, nişanlanıyorum falan öyle bir şeyler söyledi. Böyle hala onun şokunu yaşıyorum. Bunun gerçek olup olmadığını çok anlamış değilim. Bazı arkadaşlarım doğurmaya falan başladı. Gerçekten bu yaz bir sürü düğüne katılacağım. Ve çok şaşkınım. Ve böyle değişik hamilelik haberleri falan filan böyle şeyler alıyorum. Ee, büyüdük ya vallahi büyüdük. Çok heyecanlıyım ama bu düğün işleri beni aşırı heyecanlandırıyor ve duygulandırıyor yani. Yarın için de çok çok heyecanlıyım. Ee, umarım